Uzaktan Öğretmenim kanalından herkese merhabalar. Çocuklar, bugün sizlerle çok ama çok önemli olan problem çözme becerilerimizle alakalı, problem çözmemizi geliştirmekle alakalı sorular çözeceğiz sizlerle birlikte. Çünkü artık birçoğunuz işlemleri yapabiliyorsunuz, toplama ve çıkarma işlemlerini yapabiliyorsunuz. Ama toplama ve çıkarma işlemlerini nerede kullanacağız? Bunlarla ilgili sizlere detaylı bilgi vereceğiz. Ve bugün uzaktan öğretmenim sizlerle birlikte birinci ve ikinci sınıflarımıza yönelik problem çözme becerilerini yaparken adım adım, tane tane hepinizin anlayacağı şekilde anlatacağım ve şurada el işaretinde de gördüğünüz gibi beğen butonuna dersten önce basmayı unutmayın ve tabii ki hatırlatalım yine bizlere eğer hala abone değilseniz abone olmayı, Instagram'dan, Telegram'dan ve Facebook'tan takip etmeyi de unutmayın. Ve şimdi hazırsanız ilk soruyla, ilk problemle başlıyoruz. Problem çözmenin püf noktası, ilk olarak soruyu anlayacağız çocuklar. Daha sonra hangi işlemi yapacağıma karar vereceğim. Ve bakın, birinci adım anla. İkinci adım karar ver. Evet, karar ver. Ve üçüncü adım uygula. Üç adımda problemlerimizi çözeceğiz. Ve çok bekletmeden sizleri birinci soruyla başlıyoruz. Evet sevgili çocuklar, ilk soru karşınızda. Önce soruları dikkatlice okuyoruz. Ailemiz beş kişidir. Dedem ve ninem de bize geldiler. Evde kaç kişi olduk? Evet, kolaydan zora doğru ilerleyelim. Evet, hemen planlıyoruz. Bakın böyle bir aile resmi görüyorsunuz. beş kişiden oluşuyor. Dede ve nine, yani bir artı bir, iki kişi de geldiğinde ne olur? Ailenin mevcudu iki artar ve beş iki daha yedi cevabını bulmuş oluruz sevgili çocuklar. Hemen zaman kaybetmeden alttaki soruya geçiyorum çocuklar. Orada da diyor ki tanesi yedi T L olan oyuncaklardan iki tane alan biri kaç T L öder? Çocuklar iki tane oyuncak alacakmış, bir tanesi yedi T L. E, iki tane alacağı için iki tane yediyi toplayacağız. yedinin üzerine yediyi eklersek sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört yapar. Cevabım on dört. Tabii ki rakamın yanına, sayının yanına birimini yazmayı da ihmal etmiyoruz.
Ve sıradaki soru diyor ki cumartesi günü altı sayfa, pazar günü sekiz sayfa hikaye okudum. Acaba hafta sonunda kaç sayfa hikaye, hikaye okudum diye soruyor. Hadi biraz size süre verelim. Belki siz hemen çözüp bana yorumlar kısmına cevapları yazabilirsiniz. Bu soruları uzaktan öğretmenim öğrencileri zihinden kolaylıkla yapabilir diye düşünüyorum. Bir şeyi hatırlayalım. Cumartesi ve pazar günleri çocuklar bildiğiniz gibi cumartesi ve pazar günleri hafta sonu günleriydi. Cumartesi kısaca C T diye yazıyorum. Pazarı da P diye yazıyorum. Cumartesi günü tam altı sayfa okunmuş. Pazar günü de sekiz sayfa. E bize neyi soruyor? Acaba diyor hafta sonu yani cumartesi ve pazar günü toplam kaç sayfa okumuş dediği için sekizin üzerine altıyı ekliyorum. Büyüğün üzerine küçüğü ekliyorum. Tabii ki de sekizin üzerine altı eklediğimde on dört sayfa cevabını buluyorum. Bir sonraki soru geldi. Diyor ki bahçede top oynamak için iki takım kurduk. Her takım altı kişi olduğuna göre kaç kişi top oynadık diyor. Yine on saniye veriyorum. Evet, bugün sorularımız normalde uzaktan öğretmenin sorularına göre bir tık daha kolay gelebilir ama yavaş yavaş zorlaşacak, haberiniz olsun. Bahçede top oynamak için iki takım kurmuşlar. E, her takımda altı kişi varsa çocuklar birinci takım, bu da ikinci takım olsun. altı artı altı eşittir. Kaç yapar altının üzerine altı eklersem on iki kişi cevabını buluruz. Öğretmen Evde yayınlarından faydalanıyoruz bu dersimizde. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ve sıradaki soru karşınızda çocuklar. Soru biraz uzun, dikkatli okumanızı tavsiye ediyorum. Haydi bakalım, on saniye var. Ben soruyu okuduktan sonra on saniye vereceğim sizlere. Bilge Baykuş ders çalışıyor. Çözdüğü on yedi problemin dört tanesinin sonucu yanlış çıkmış. Buna göre Bilge Baykuş kaç tane problemi doğru çözmüştür diye soruyoruz.
Evet sevgili çocuklar, on yedi problemin dört tanesini yanlış çözmüşse ne yapacağım? on yediden yanlış çözdüğü dört taneyi çıkaracağım. Nasıl yapıyorduk çıkarma işlemini? Dikkatlice bakalım. yedi taneden dört taneyi çıkarıyordum. birden dört çıkarsa üç kalır. Şu biri de olduğu gibi aşağıya indiriyorum. O zaman bu da bizim on üç tane doğru cevap vardır. Evet çocuklar, yeni bir soruyla karşı karşıyasınız şu anda. Biraz hızlı gidiyor olabilirim ama sorular dediğim gibi uzaktan öğretmenimin hazırlamış olduğu sorulara göre bir tık kolay olduğu için hızlı gidiyorum. E, size biraz süre tanıyorum. O süre zarfında soruları zihinden toplayabilirsiniz. Yani kalem kağıda ihtiyaç yok. Biraz zihinden toplamanızı geliştirmek adına bu çalışmayı yapıyoruz. Sorumuzu okuyalım. Bir tane tavşanımız var. Zıp zıp tavşan hoplayıp zıplıyordu. Zaten tavşanların işi hoplayıp zıplayıp havuç yemektir. Önce altı kere zıpladı, sonra yedi kere zıpladı. Zıp zıp tavşan toplam kaç kere zıplamıştır diye soruyoruz. Kaleme kağıda gerek yok. Siz bunları zihinden yaparsınız hemen. Evet, şurada gördüğünüz gibi kırmızıyla gösterdiğim yerde altı tane, maviyle gösterdiğim yerde de yedi tane zıpladı. Toplarsak ne yapacağız? yedinin üzerine altıyı ekleyeceğiz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç yapar. O zaman on üç kere ne yapmıştır? Zıplamıştır diyoruz ve hiç vakit kaybetmeden sıradaki sorumuza devam ediyoruz. Evet, sıradaki soru Tuğçe ile ilgili. Tuğçe diyor ki hikaye kitabı on yedi sayfaymış Tuğçe'nin şu elinde gördüğünüz hikaye kitabı. Tuğçe kitabının dokuz sayfasını okumuş. Çok güzel. O zaman Tuğçe'nin okuyacağı, yani diğer adıyla okumadığı, bu tarz sorularda iki şekilde de gelebilir karşımıza. Okuyacağı yani okumadığı kaç sayfa kalmıştır diye soruyoruz. Çocuklar, burada yapmamız gereken şey kitabın tamamından, yani kitabın tamamı kaç sayfaydı? on yedi sayfaydı.
dokuz sayfa yani okuduğu kısmı çıkarırsam geriye okuyacağı yani okumadığı kısım kalmaz mı? Evet, aynen öyle. on yediden dokuzu çıkaracağız. Bunun kolay yoluyla yapalım. on yediden önce onu çıkaralım. Geriye yedi kalır. Sonra bir ekleyelim. Anlamayanlar için de dokuzun üzerine ekleyerek on yediye kadar ekleyerek bulabiliriz. Yani şu şekilde on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. E peki kaç tane nokta koydum oraya? sekiz tane nokta koydum. Dolayısıyla on yediden dokuzu çıkarırsam sekiz cevabını buluruz. Okumadığı sayfa sayısı sekizmiş. Evet, sıradaki sorumuza geçiyoruz. Dün babam on elma getirdi diyor sevgili çocuklar. Çok güzel. Bugün kardeşimle birlikte bu elmaların hepsini yedik. Aa, geriye kaç elma kaldı? Harika bir soru. Çocuklar bir bütünün tamamını, hepsini yersek geriye tabii ki de hiçbir şey kalmaz. E, matematikte yani on elmanın onunu da yersek geriye hiçbir şey kalmaz değil mi? E peki matematikte hiçbir şeyi yani yokluğu yani sıfırı, evet değil mi? Sıfırla ifade ederiz. Dolayısıyla on elmanın onunu da yersek geriye sıfır tane elma kalır ve bir duyuru hemen şu sevgili çocuklar. Yarın sizlerle Bilsem çalışması yapacağız. Yine on sekiz otuzda geç kalmıyorsunuz. Sorularımıza devam edeceğiz. Ve bu videoyu beğenmediyseniz, beğenmeyi unuttuysanız soruların hızından dolayı, dersin hızından dolayı beğen butonuna basarak daha fazla öğrencimizin bu yayınlardan istifade etmesini sağlayabilirsiniz diyor ve yeni soruya geçiyoruz. Evet sevgili çocuklar, şimdi onluk ve birlik konusu vardı. Senenin başında gördüğümüz konu. Diyor ki bir onluk sekiz birlikten oluşuyormuş bir sayı. Bu sayının dokuz eksiği kaç eder diyor. E şimdi çocuklar bir onluk sekiz birlikten oluşan sayının artık on sekiz olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bilmeyenler kanalımızda geçmişe dönük matematik videolarını izlettiğinde, ki bu videonun sonuna bırakacağım o link, o pencere açılacak. Tıkladığınızda oradan hemen ulaşabilirsiniz. E, bu matematik videolarımızın hepsine ulaşabilirsiniz. Bu sayının dokuz eksiğini soruyor. Şimdi bunu da yan yana yapalım. Eksik dediği için çıkarma işlemi yapacağım ve on sekizden dokuz taneyi çıkaracağım. Bunun kolay yolu nedir? Yine çocuklar dokuzun üzerine ekleyerek bulabilirsiniz veya on sekizden mesela on sekizden şu dokuzu değil de dokuzu ben sekiz ve bir diye düşünürüm. on sekizden önce sekizi çıkarırız, on kalır. Sonra ondan şu biri çıkarırız, dokuz kalır. Bu da farklı bir yöntem ama biz yine normal yolu da çözelim. on dokuzdan kaçı, pardon on sekizden sekizi çıkaracağım. on sekizden sevgili çocuklar özür dilerim dokuzu çıkaracağım. on sekizden dokuzu çıkarırsak dokuz cevabını buluruz.
Nasıl çocuklar? İnşallah zorlanmıyorsunuz. Umarım gayet güzel bir şekilde soruları çözüyorsunuz. Birçoğunuz da diyor ki öğretmenim bunlar kolay sorular, bize zor sorular sorun diyor. Dersin sonunda bir tane baba soru soracağım sizlere ve bu videonun alt tarafına yazmanızı isteyeceğim onun cevabını. Bakalım kimler kimler o soruya doğru cevap verebilecek, çok merak ediyorum. Ama şimdi sıradaki sorumuz var. Diyor ki bize kırtasiyede on yedi kalem, on iki kalem tıraş vardır. Evet, kırtasiyecide bu kadar kalem ve kalem tıraş varmış. Bu kırtasiyedeki kalem sayısı kalem tıraş sayısından kaç fazladır? Çocuklar bu tarz sorulara dikkat edelim lütfen. Kalem sayısı kalem tıraş sayısından kaç fazladır? Yani diyor ki on yedi on ikiden kaç fazladır? Genelde öğrencilerimiz buradaki fazladırı görünce toplama işlemi yapmak gibi bir hata yapıyorlar. Hayır, soru bize ne soruyor? Bu ikisi arasındaki farkı soruyor değil mi? O zaman yapmam gereken şey on yediden on ikiyi çıkarmak. E nasıl çıkarıyorduk? Hadi dikkatlice yapalım. Önce birler basamağı. yediden iki çıktı. yediden iki tane çıkarırsak beş kalır. birden bir çıktı, sıfır kalır. O zaman cevabımız beş diyoruz. Demir on altı yaşındaymış. Evet, bu çocuğun adı Demir'miş ve yaşı on altıymış. Çocuklar dört yıl sonra kaç yaşında olur diyor. Bununla alakalı da yine Uzaktan Öğretmenim kanalında özellikle problem çözme videolarını izleyeceksiniz bu videonun sonunda açılan pencereden. Sonra deyince çocuklar toplama işlemi yapıyorduk. Önce deseydi de çıkarma işlemi yapıyorduk. Yaş problemlerinde uzaktan öğretmenimi takip edenler bunları çok iyi biliyor. Peki Demir on altı yaşındaymış. dört yıl sonra. E çocuklar dört yıl sonra yaşı artacak değil mi? Arttığı için de toplama işlemi yapacağız. Eldeli toplama işlemiyle karşı karşıyasınız şu anda çocuklar. on altı ile dördü topladığımızda bir elde var değil mi? Dikkat edin bakalım. altı, dört daha on. onun sıfırını buraya yazıyoruz. Elde var bir. Bu bire şu eldeki biri eklediğimde de iki oluyor ve o ikiyi de aşağıya doğru indiriyoruz. Yine söylüyorum, bu videonun sonunda açılacak olan pencerede eldeli toplama, onluk bozarak çıkarma ve daha birçok matematik videosuna ulaşabilirsiniz.
Evet sevgili çocuklar, şimdi size bir soru daha geliyor. Güzel bir soru geliyor. Şimdi dikkatli bir şekilde izlemenizi istiyorum. Bir sınıftaki yirmi öğrenciden dikkat edin. on altı tanesi gözlüksüzdür. Gözlüklü öğrencileri soruyor. Çocuklar dikkat edin lütfen. Bir öğrenci ya gözlüklüdür ya gözlüksüzdür, değil mi? Tek gözü olan bir gözlük olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla öğrenciler gözlüklü veya gözlüksüzdür. Şimdi sınıfınızda yirmi tane öğrenci hayal edin, tamam mı? Bu yirmi öğrencinin on altı tanesinde gözlük yokmuş. E yapmam gereken şey sınıftan gözlüğü olmayan öğrencileri çıkarırsam geriye gözlüklü öğrenciler kalmaz mı? Evet, kalır. Yapmam gereken şey de bu. yirmi taneden on altıyı çıkaracağız. Çocuklar burada bir onluk bozarak çıkarma işlemi var. Bilmeyenler dediğim gibi videodan e, takip edebilir. Ama bilenler hemen cevabı göndersin bakalım. Sevgili çocuklar hemen bakıyoruz. Sıfırdan altı taneyi çıkaramıyoruz. E, ne yapmam gerekiyor? Komşuya gideceğim ve bir tane onluk alacağım. Onluk birler basamağına geldiğinde burada on olmuş olacak. E, iki de bir tane verdiği için burası da bir olmuş olacak. Bunları uzun uzun anlattık zamanında sizlere. Şimdi geriye ne kaldı? on taneden altı taneyi çıkaracağım. on taneden altı tane çıkarırsam dört tane kalır. E, burada sakın ikiden çıkarmayın, birden çıkaracaksınız. birden biri çıkarırsak sıfır kalacaktır. O zaman dört tane de gözlüklü öğrenci vardır. Evet, hemen yazıyoruz. Evet sevgili çocuklar, şimdi baba soru gelecek demiştim. Ne demek baba soru? Zor soru demek. İkinci sınıfta yapacağımız yayınlarda sizlere derslerin sonunda baba sorular sorup sizlere hediyeler, ödüller göndermeyi düşünüyorum. Baba soru uygulamasına da bu seneden biraz başlamış olalım. Nedir baba soru? Baba soru bir tık daha zor sorulardır. Yani bir tık daha üst düzey düşünme becerisini isteyen sorulardır. İşte şimdi karşınızda baba soru. Evet çocuklar, şimdi baba soru karşınızda. Ben size biraz baba soruyu açıklayacağım ama bu sorunun cevabını nereye yazacaksınız? Şu an sohbet kısmına değil, e, videonun en sonundaki yorum kısmına yazacaksınız. Şimdi çocuklar bu Musa. Tanıştırayım. Musa, bu Ayşen, Bu da Giray. Şimdi bize sorduğu şu. Musa sekiz yaşındaymış. Ayşen yedi yaşındaymış. Giray'ın yaşı ise bu ikisinin yaşının toplamı kadarmış. Bize ne soruyor? Bakın altını çiziyorum. Üçünün yaşlarının toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi ben bu sorunun cevabını size şimdi vermeyeceğim. Sizden isteğim bu sorunun cevabını yorumlar kısmına yazmanız ve bizleri uzaktan öğretmenim Instagram ve uzaktan öğretmenim YouTube ve Telegram, Facebook sayfalarından takip edebilirsiniz. Çocuklar bugünlük dersimiz bu kadar. Yarın Bilsem çalışmalarıyla sizlerle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.